Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lemon Box videosu çekeceğiz. Hatırlarsanız attığım video dün arkadaşlar attım video. Koltuğu 30.000 kupa yapıyorum diye. 30.000 kupa yaptım ya koltuğu. Şimdi yükseklerden seçelim. Öyle değil mi? Crow'lan Funk'ı şimdi şey yapalım. Hangisini 30.000 kupa yapalım diye. O piti piti karameli sepeti trazı lastik cimlastik. Biz size geldik bitlendik. Neyse boş verin arkadaşlar. Funky yapalım. Funky yapalım. Funky 30.000 kupa tamam yapacak. Skinleri alalım.
Wow, so much hate. Wow, so much hate.
Arkadaşlar gerçek Brawl Stars oynamıyorum. Bıraktım. Ama hesabım duruyor. 25.000 kupayım arkadaşlar. 25.000 değil de 25.000 mi öyle bir şey geçtim de 25.000'e kaç bin onu bilmiyorum arkadaşlar. Öyle. Şunları da alalım. Arkadaşlar Brawl Stars videosu isteyenler yok pardon. PUBG videosu isteyenler şöyle desin. Bakın. PUBG videosu isteyenler var ya. Bu videoya 15 izlenme gelirse PUBG videosu atacağım arkadaşlar. 15 izlenme gelirse PUBG videosu atacağım.
I'm so overpowered.
15 izlenme çok az. 15.
Hashtag haters.
15 kişi izleyecek tek. Şimdilik açsam mı ki? Şunu bir kısalım arkadaşlar. Şöyle ne var? Şunları aldım mıydım ben? He, almamışım. Arkadaşlar. Bunun yok. Alalım arkadaşlar. Arkadaşlar çok izlenmemiz çok az geliyor. Arkadaşlar şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın bunu iyi izleyin. Şu şey var ya, taş, şimdi şöyle bir çekelim acıcık. Çektik ya. Doluyor şimdi o. Arkadaşlar siz ne yaptınız? İyi misiniz? Öyle.
Roblox isteyenler yoruma yazsın. Abi istiyorum ben Roblox diye. Yoruma yazsın. Ben de tamam kardeşim yazarım ona. Şimdilik kasmaya devam. 30.000 kupa yapacağım. Şimdilik kasalım şöyle. Arkadaşlar PUBG'de benim nasıl diyeyim hesabım iyi. <coughs> Nasıl diyeyim? Değil de mezarcı gibi değil de hesabım. Yine bir şeyler var. Yükseltilebilir set falan var. Öyle. Öyle kasalım şimdilik. Kaç bin kupa oldu? 12.730 oldu. Güzel. Yine o kadar iyi. Kasalım. Çok düşük izlenmelerimiz. İsmimiz niye bizim böyle? Allah Allah. Ne yapalım ismimizi? Mortis oldu ismimiz. Çok güzel. Arkadaşlar tamam izliyorsanız yazın kupanızı. Hileli Lemon Box oynuyorsanız arkadaşlar yazın. Kaç bin kupasınız diye. 50 bin mi, 100 bin mi, 300 bin mi öyle yazın. Benden vardır. PUBG'de levelim orta. 60, 65, 70 falan civarlardayım. Benim arkadaşım var. İsmi Rüzgar diye. Çok nasıl diyeyim, PUBG güzel oynuyor. Hesabını bir gör. Ya aynı binada oturuyoruz. İsmi Rüzgar. Rüzgar'ı bilenler vardır. TikTok'ta yargı dağıtıyor. Videoları çok güzel. Arkadaşlar izleyen varsa beğenmeyi unutmayın. Rüzgar çok güzel videolar atıyor.
30.000 kupaya yaklaştık. Arkadaşlar bir tane Hamdi'den istiyorsanız PUBG videosu gelirse bu videoya hem 20 gelirse izlenme, bildiğiniz 20 izlenme gelirse Rüzgar'la beraber PUBG videosu atacağız. 30.000 kupayız arkadaşlar. Çıktık mı? Değil mi? 30.000. 30.000 kupa. 30.000 kupa, 90.000 kupa olduk. Allah. Crow gördüğünüz gibi. Crow'u da bir 10.000 kupa yapalım. Şurada kastığımıza göre. Onu da bir 14.000 yapalım. Bu da çok düşük kalmasın yanlarında. Gördüğünüz gibi kasıyoruz şimdilik. Arkadaşlar istiyorsanız Roblox atarız videosu da. PUBG istiyorsanız beğenin arkadaşlar. Hemen beğen değil. İzleyin arkadaşlar. 20 izlenme gelirse atacağım. 25 izlenme gelirse PUBG ve 25 izlenme gelirse hem PUBG atacağım. Bugün de bak. Hem PUBG atacağım hem Roblox atacağım. Çok güzel bir video olacak. İzlemeyi unutmayın. 25 izlenme bakın. Şimdilik Crow bu kadar yeter mi? Dur. Yapalım da kupamızı. 100.000 kupa oluyoruz. 100.000. Hayırlı olsun. 100.000 kupa olduk arkadaşlar. Aga be. Crow 15.000 kupa yapalım. Arkadaşlar. Videomuz şimdilik bu kadar oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.